Spider-Verse, bir avuç örümcek adamın farklı evrenlerden gelip bir düşmana karşı savaşını anlatıyor. Çoğu insan bu hikayeyi Örümcek Adam Örümcek Evreni'nde veya Örümcek Adam Örümcek Evrenine Geçiş filminden bilir. Çünkü film karakteri için bir sevgi mektubu olduğu için insanların Spider-Verse denilince akla bu filmin gelmesi de doğaldır. Peki ya size bu filmin doğuş noktasının çizgi romandan önce bir video oyunu olduğunu söylesem?
Adolf
A, a biliyor musunuz?
Pfirsich!
Ha iyi, iyi. Neyse. Bizim konumuz bu oyun. Spider-Man Shattered Dimensions yedi Eylül iki bin on yılında Amazing Spider-Man oyununun aksine dokuz yerine PlayStation üç, Xbox üç yüz altmış, Wii, Nintendo D S olmak üzere beş platforma çıktı. Bilgisayara ise yirmi dört Kasım iki bin onda çıktı. Geliştirici koltuğunda yine Beenox bulunuyor. Treyarch iki bin yedi yılına kadar Örümcek Adam'ın film oyunlarını yapıyordu. İlk oyunu ile pek ün sayamasalar da ikinci oyunu ile bugüne kadar çıkmış bütün Örümcek Adam oyunları için bir örnek oldu. Herkes tarafından sevildi, eleştirmenler tarafından en iyi Örümcek Adam oyunu ilan edildi ve Treyarch için muhteşem bir başarı oldu. Ama üçüncü oyuna beraber bütün bu büyü bozuldu. Herkes oyundan o kadar nefret etti ki bütün Treyarch çalışanların evlerini bombaladılar. Fazla abarttım ama insanların nefreti buna benzerdi. İki oyun sonra Activision daha fazla dayanamayıp Treyarch'ın elinden vura vura Örümcek Adam oyun haklarını alıp bir diğer stüdyosu olan Beenox'a verdi. Evet, bu oyun Beenox'un ilk Örümcek Adam oyunu. Dolayısıyla Beenox elindeki nimetin ne kadar değerli olduklarını bildikleri için hemen düzgün bir Örümcek Adam oyunu yapmak için çalışmalar başladı ve sonuç ne derseniz o zaman bakalım nasıl bir oyun. Oyun Stan Lee'nin anlatısı ile başlar. Mysterio'nun bir müzede garip bir ismi olan Emir ve Kaos Tableti adlı bir taşı çalmaya çalışırken ile devam eder. Elbette örümcek oraya gelir, yemeğiyle oynamaya başlar. Oynamasından suç tableti kırar. Mysterio parçadan bir tane kapar, şıp diye ortadan kaybolur. Örümcek ne olup ne bittiğini anlamaya çalıştığı sırada Madame Web ortaya çıkar ve durumu örümceğe anlatır. Kırdığı tablet diğer dört evrene dağıldığını, eğer bunları toplayıp bir araya getirmezsek dört evrenin de yok olacağını söyler. Diğer üç evrende farklı farklı örümcek adamların da olduğunu öğreniriz. Onlarla birlikte tabletin parçalarını toplamaya girişiriz. Hikaye bu kadar. Çok kompleks bir hikayemiz var, yalan söylemeyeyim. Bu oyunda dört farklı örümcek adam var ve merak etmeyin, onlar ile de oynuyoruz. Oyunun yapısı ve en büyük faktörü de bu diğer örümcek adamlarla oynamak. Dördünün de kendine has oynanış şekilleri var. İlk olarak İnanılmaz Örümcek Adam da, hayır sen değil, başlayalım. Kendisi bizim bildiğimiz çizgi romanlardaki örümcek adam ve oynanış stili harikulade. Kare ile hafif saldırı, üçgen ile ağır saldırı, L iki ve ikisi aynı anda basıp saldırılardan kaçınmak için Antarktika'ya uç oynanışına sahip. Ama siz bölümlerde topladığınız gümüş veya altın bulacağınız semboller ve bölüm sonu aldığınız puanlar ile yeni hareketler açabilirsiniz. Puanlar ile dövüş sisteminizde yeni hareketler açıp daha havalı hareketlere, karakterler için özel yapılmış güçleri yükseltmeye, kendilerine has güzel kostümler açabilmeye veya canınızı arttırmaya harcayabilirsiniz. Ama canınızı veya karakter özelliklerini ve hatta kostümleri açabilmek için puanlar dışında oyunun size verdiği challenge'ları yapmalısınız. Bu challenge'lar genellikle otuz düşmanı yen, on beş tane sembol topla ya da yeni oyun mekaniğiyle on düşman yen gibi çeşitli zorluklar sunuyorlar ve yapması çok eğlenceliler. Hareketleri ise Amazing Spider-Man'in aksine bir iki tane ile sınırlı değil, sayamayacağım kadar çok fazla hareket ile çeşitlendirilmiş. Yapmaları da çok zor değiller. Zaten her birini deneyeceğim diye oynanış dallanıp budaklanıyor. Bölüm dizaynı ve düşman tipleriyle bölümleri oynaması çok destansı hissettiriyor. Onun dışında İnanılmaz Örümcek Adam'ı seslendiren ise Neil Patrick Harris ve daha önce Örümcek Adam yeni animasyon serisinde de Örümcek Adam'ı seslendirmişti.
Aralarında oynaması en eğlenceli örümcek adam kesinlikle bu olabilir. Çünkü ağları ile milleti paramparça etmesi hem müthiş vuruş hissiyatı veriyor hem de izlemesi acayip eğlenceli. Ama yine de öbürlerine bakmalıyız.
Anybody else?
Oyun biz inanılmaz örümcek adam ile bir bölüm geçtikten sonra bizi çok genç, deneyimsiz, çelimsiz bir örümcek adama götürür. Muhteşem örümcek adam. Hayır sen kimsin lan, bir kere yerini bil. Bir de bunun Ultimate Spider-Man olduğuna emin misiniz? Çünkü bana daha çok Spectacular Spider-Man gibi geldi. Niye mi? Karakteri Josh Keaton seslendiriyor o yüzden. Kendisi simbiyot ile bağlanmış ama bundan hiç haz etmiyor. Fakat Madame Web mistik güçlerini kullanıp simbiyotu Peter'ı ele geçirmesini önlediğini, tableti toplaması için gerekli güce sahip olmadığı için simbiyotu kullanması gerektiğini anlatır. Bu örümcek adam ile oynamak çok zevkli. Aksiyona yönelik olduğundan siz doksan beş tane kişiye dokunaçlarınız ile gebertmeye çalışıyorsunuz. İnanılmaz örümcek adamın aksine muhteşem örümcek adamın özel güçleri var. L bir tuşuna basarak Devil Trigger'ınızı <coughs> öfke modunuzu açıp etrafın filtresini kırmızıya boyuyor ve bütün atak statlarınız tavan yapıyor. Ama belirli bir süreye kadar. Kendisinin amacı aksiyon olduğundan bölüm düzeni olarak bize bütün Azerbaycan nüfusu kadar karakter gönderiyor. O kadar eğlenceli ki sanki Devil May Cry'dan fırlamışçasına bir hali var. O kadar aksiyondan sonra bizi dramalarla dolu bin dokuz yüz otuzlara Spider-Man Noir'a geçiyoruz. Büyük Burhan'ın tepkisinin çok olduğu zamanlarda New York'u suçlular talan etmiş. Onları durdurmayı amaçlayan bir örümcek adamın kontrolünü devreye alıyoruz. Dövüş veya aksiyondan çok gölgelerden ilerleyip Batman gibi düşmanlarınızı sessizce almaya çalışıyoruz. Sizi bilmiyorum ama oyundaki en zevk aldığım bölümler Spider-Man Noir'ın bölümleri. Çünkü oyun sizi cidden gizlice devirme mekaniği ile düşmanlarınızı çeşitli şekilde almaya zorluyor. Ama endişelenmeyin, zorlayıcı ama bir o kadar da tatmin edici. Bölüm dizaynı olarak da siz gölgelerden hareket etmenizi kolaylaştırmak için açık ortamsı alanlarda yapıyorsunuz diyeyim, yani çoğunluk olarak. Bir yere kadar eğlenceli olabilir ama sürekli aynı şeyi yaptığınızı düşünün. Dolayısıyla geliştiriciler arada sırada düşmanlarını gölgelerde değil, delikanlı gibi yumruk yumruğa dövüştüğünüz bölümlerde koymuşlar. Ama diğer örümcek adamlardaki gibi değil. Çünkü bu bölümler o kadar iyi değiller. Nedeni ise çok kısıtlı olmaları. Sizi küçük bir alana sokup bu alan içerisinde bir yığın dolusu eleman gönderiyor. Onlar yetmezmiş gibi oradan gelen trenlerden kaçmaya ya da hangi kapı doğru yola gidiyor gibi zaman kaybı şeylerle uğraşmanız gerekiyor. Spider-Man Noir'ı ise bin dokuz yüz doksan dört yılındaki Spider-Man animasyon serisinde Örümcek Adam'ı seslendiren Christopher Daniel Barnes seslendiriyor ve muhteşem bir performans göstermiş. Burada bir trend görüyorum ama... Geçmişe baktığımız yeter. Biraz da geleceğe bakalım dercesine Örümcek Adamlar arasında en havalı kostüme sahip olan Spider-Man iki bin doksan dokuza geçiş yapıyoruz. Muhteşem ile inanılmazı blender içine koyup ne olduğunu merak ederseniz galiba Spider-Man iki bin doksan dokuz ortaya çıkar. Çünkü aynı inanılmazın dövüş mekaniği ve bölüm dizaynına Ultimate gibi kendine ait özel bir gücü var. Gücü ise L bire bastığımızda zamanı yavaşlatıp düşmanlarımızı daha rahat dövebiliyoruz. Maalesef bu örümcek adam oyundaki en zayıf Evet, oyun mekaniği iki örümceğin birleşmesinden oluştuğu için farklı ve dinamik olsa da kendisine ait segmentler var. Onlar da yüksekten düşüp bir yerlere çarpmamak. Oynadığınızda bütün dünya üzerinize yıkılmış hissedeceksiniz. Çünkü bu segmentleri kontrol etmesi o kadar zor ki Superman altmış dörtteki yüzüklerin içinden geçmek daha kolaymış gibi gelir. Yok yok yok, fazla abarttım, o kadar değiller. Ama ne demek istediğimi anladınız. Yüksekten düşerken kontroller sağa veya sola, daha hızlı düşmek için ise R bire basıyorsunuz. Ama sağa veya sola hareket ederken çok yavaş hareket ediyorsunuz ve etrafınıza çok fazla obje geliyor. Onlardan kaçmaya çalışırken diğerlerine çarpıyorsunuz. Onlardan da kaçmaya çalışırken kendinizi ölü buluyorsunuz. Burada savaşmak ise çok sıradan ve sıkıcı hissettiriyor. Düşmanlarla dövüşmek çok zor. Ha bir de zor demişken bölümlere girmeden zorluğu seçme seçeneğiniz var. Ama eğer her gün bir kavgaya bulaşmayan, her zaman banyo yapan, otobüse girdiğinde ter değil lavanta kokan, her zaman sorunsuz bir şekilde vergilerini ödeyen ve asla kurallarını çiğnemeyen bir vatandaşsanız sakın ona zoru seçmeyin. Çünkü hayatınızı mahvedecek kadar sinir bozucu. Ne zaman zor seçeneğini seçerseniz düşmanlarınız o kadar çoğalacak, görmemeleri gereken yerde sizi fark edecekler ve bir o kadar da güçlenecekler ki tek bir yumrukta canınızın yarısını alabilecekler. Segment aralarında normalde canınız yenileniyor. Fakat bu zorlukta yenilenmiyor. Gidin normale seçin. Size gereken mücadele hissini o verecektir. Bu Örümcek Adamı ise taş devrinde yayınlanmış Örümcek Adam ve inanılmaz arkadaşlarında tahmin edin kim? Örümcek Adam'ı seslendiren Dan Gilvezan seslendirmiş. Adam dedemiz yaşında lan. Daha önce Örümcek Adam'ı seslendirmeni yapmış dört kişi dört farklı Örümcek Adam'ı burada da seslendiriyor. Akıllıca bir fikir. Onun dışında diğer bölümlerde ne yapıyorsanız burada da aynısını yapıyorsunuz. Boss savaşları da dahil. Şimdi boss savaşları ise her bir örümcek için seçilmişler ve savaşlar muhteşem. Bazı bossları etrafın verdiği çeşitli objeler ile sindirmeye çalışıyorsunuz ve bunlar da çok zekice yerleştirilmiş. Mesela Sandman'e su barelerini atıp saldırıyorsunuz. Deadpool'u bize saldırdıktan sonra karşı atak yapıp işini bitiriyoruz. Deadpool demişken bir duralım. Bu oyun için sizce Deadpool'u hangi ünlü seslendirmen seslendirdi? Ryan Reynolds? Hayır. Harun Can? Değil. Deadpool'u... De Deadpool'u... De <sighs> Boss savaşlarında bir önemli olan şey ise bazılarında yakın dövüşün ibretine geçilmiş olan sekanslar var. İki analoğu belirli yerlere itip karşı tarafı yumruk aparkat atabiliyoruz. Onlar da armut beklemiyorlar. Saldırılardan kaçmak için sol ve sağ analoğu aşağı çekiyoruz. Kaçtıktan sonra pataklamaya devam ediyoruz. Kaçamazsak eğer ekran miyop bozukluğu yaşamaya başlar. üç darbeden sonra düşman karakter ipimizi çeker. A ile sallanmak lineer bir oyun olduğundan çok da kasılmadan yapılmış ki gayet iyi yapıldığını söylemeliyim. Çünkü oyun ağla sallanmaktan çok dövüşmek üzerine yapıldığı için ağın bir yerde değil de görünmez bir alana yapıştığını kim ne yapsın? Ama yani ne yapışıyor bunlar ben merak ediyorum. O kadar ki Müge Anlı bile bunun sırrını bulamadı. Onun dışında ağla sallamak çok güzel. Güzellik demişken oyunun görselleri ise çizgi romanlara yakın bir tercih etmemiş. İlk üç oyunun kullandığı gerçekçi görsellik yerine Oğlum bu ne lan amına? <laughs> Bunu kullanmaları akıllıca bir karar olmuş. Kim bunlara bakmamak ister ki? Örümcek adamlar birbirinden güzel cilalanmışlar. Daha doğrusu bütün her şey, karakterler, düşmanlar, bosslar, mekanlar ve hatta objeler çok güzel gözüküyorlar. Özellikle Mysterio boss savaşı. Muhteşem bir görsel şölen. Oyunun sonunda dört örümcek adam birleşip Mysterio'yu durdurmaya çalışırlar. Her birinin kendine özel yetenekleri ile Noir gölgelerden ilerleyerek Ultimate etrafı Eminönü meydanına çevirip iki bin doksan dokuz yüksekten düşüp ve inanılmaz örümcek adam ise ağlarını kullanıp onu yere sererler. Sonra hep beraber simit oynayıp bir güzel Mysterio'yu pataklarlar ve oyun biter. Üzerinden geçtiğimiz gibi oyun çok iyi tasarlanmış, biçilmiş ve piyasaya sürülmüş. Tabii ki o kadar harikulade değil. Hikayesi biraz daha etkileyici olup hem zevk hem de bir amaç verebilirmiş. Ha bir de oyunda tonca bug var. Deadpool boss savaşına girmeden önce nasıl yaptıysa örümcek bir ağ atıp boşluk içine sıkıştırdı kendini. Bunu ben yapmadım. Oraya kadar oyun kontrolü benden almıştı zaten. Zorluk ayarları biraz adaletsiz. Son olarak Örümcek Adam iki bin doksan dokuz. Ama bunlar enkarte edilecek şeyler. Çünkü oyunun kendisi çok güzel. Genelde videoları yüksek bir şeyle bitiririm. Fakat burada yapabileceğim bir malzeme yok. Neyse o yüzden...
So, <laughs> what I miss?
Bu ne lan böyle domuz diye örümcek mi olur lan?
Enough said, kids. Enough said.
Kaçma lan kaçma, vuracağım seni, bekle. Kaçma lan kaçma. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer bu tarz içerikler görmek isterseniz videoyu başka mecralarda paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.